Arkadaşlar biz LPS Strawberry'den ben Peneline.
Arkadaşlar biz LPS Strawberry'den ben Puffy. Biz
Biz kanal minişleriyiz. Şimdi bizim hedefimiz abone olarak 50 abone, yani 50-50 ilerleyeceğiz.
50 abone.
Bir de arkadaşlar kanalı açma sebebimizi şimdiden söyleyeyim. Bizim kanalı açma sebebimiz çok fazla miniş videosu var. Bizim de minişlerimiz olduğu için yani istedik hem yani daha mutlu oluruz hem oynatırız şöyle şöyle diye. O yüzden açtık. Mutlu olacağız bence de. Kötü yorumlar yazmamanızı şimdiden söyleyeyim.
Çok üzülürüz o zaman.
Kanalı bırakmak da istemiyoruz ama üzülürüz yani. O yüzden söylemeyin. Eşyalarımızı tanıtacağım. Evlerimi tanıtacağım. Her şeyimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.
Sizleri seviyoruz.
Just like that.